Şimdi de biberlerimizi şöyle 1 santim genişliğinde yuvarlak yuvarlak biberlerimizi doğruyoruz. Ben bunun için şöyle ince kabuklu köy biberi satın aldım. Bunları da yine şu şekilde yuvarlak yuvarlak kesiyoruz. Yağımızı ocağa koyduk. Kızmıştır. Patlıcanları küp küp doğradık. Onları da kızartıyoruz. Efendim kızım.
Burada bir böcek var.
Patlıcanlarımızı da kızartalım. Biberleri kızarttık. Şimdi arkadaşlar patlıcanlar ve biberler. Biberler kızardı. Patlıcanlar da kızarıyor. Ben bu arada domatesini de hazırlamak istedim. Domatesi öncelikle sap yerlerini aldıktan sonra domateslerimizi rondodan geçirelim.
Bir yandan patateslerimize bakın. Patlıcanlarımıza bakalım. Şu şekilde patlıcanlarımızı kızartıyoruz.
Anne,
Efendim kızım.
bana çilekli dondurma mı yapıyorsun?
Çilekli dondurma yapıyorum sana. Yer misin?
Hı hı, çok severim çilekli dondurmayı.
Pişireceğimiz tenceremize boşaltalım bunu.
Hadi bas bakalım.
Tamam. Bırakalım. Oldu. Kızım da yardım etti. Daha güzel oldu.
Şimdi çilekler.
Şimdi evet, ben bunu yıkayayım, önce domatesleri boşaltalım. Ondan sonra çilekleri. Wow. Ne kadar çok domates oldu, değil mi? Evet, rondodan geçirdiğimiz domatesler pişiyor. Yaklaşık 20-25 dakika ya da yarım saat pişirdikten sonra diğer malzemeleri içine katabiliriz. Tabii bu arada ben şöyle 2, 4, 6, 8 tane sarımsak doğrayıp içine atıyorum. Bunları da robottan geçirsek olurmuş.
Ben sonunda eve geldim.
Hoş geldin kızım.
Çantada ne var? Ben sana bir sürü sürpriz aldım.
Bak bakalım ne var. Bunları bu şekilde küçülteyim biraz.
Bunlar böyle. Artık çok. Bu kapının
8 diş sarımsağı da ilave ettim.
Bunlar abur cubur mu anneanne?
Evet.
Bunlar abur cubur mu? Tanıyacağım ama bunlar hepsi ne? Baksana bunlar ne? Bunlar
Kaya tuzu ilave ediyoruz bir de.
anneanne, bunlara baksana.
Kızım. Evet, avokado.
Kola.
Şöyle 2 yemek kaşığı kaya tuzu ilave edelim.
Koysam da buraya pişirirsem.
Biraz fazla geldi galiba. Bir bakayım tadına, ondan sonra tekrar dökebiliriz. Şimdi sadece ben görmeyeyim, siz de görün.
Bunu hepsini gerçek bu var.
Domatesin keskinliğini, ekşiliğini almak için bir de 1 yemek kaşığı şeker ilave ediyoruz.
Buna baksana.
Şimdi kızarttığımız patlıcanları ve biberleri içine aktarıyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Bu şekilde 5 dakika daha pişiriyoruz. Sıcak sıcak kavanozlara dolduruyoruz.
Aa, burada yiyecekler var.
Kapakları kapatırken bu şekilde iki geri bir ileri yaparsak ve ters çevirip kapatırsak sıcaklığıyla yarına kadar bu şekilde kalsın bir gün. Ertesi günü bunları ters çevirelim. Bakalım sağlıklı mı? Dün benim yapmış olduğum domates soslarımın hiçbirisi fire vermedi. Hepsi de çok güzel oldu. Düzelttim onları, kaldıracağım bugün.
Çabuk buradan. Gidin.
Bunlar da 3 kilo patlıcan, 3 kilo biber, 3 kilo domatesten yapmıştım. 3 kavanoz çıktı.
Niye buraya geldiniz? Size buraya gelemiyorum. Kapalısınız siz.
Denemek isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.
Kolay gelsin.